Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani en çok acıya dayanıklı yarışması yaparım.
Evet, buralarda su var arkadaşlar.
Altında böyle bir şey
Bakın acı biber sosu. Bakın inanıyoruz. Bak inanın arkadaşlar. Gerçek
İlk su içmeyen kaybeder. İlk su içen kaybeder.
İlk su içen kaybeder.
3 round var.
İlk su içen kaybeder. Su içen bundan 3 kaşık içecek zorunlu. Yansa bile üst üste.
Ölürüm.
Evet arkadaşlar, şimdi katacağız.
Arkadaşlar ben bundan bir kaşığı zor içerim.
Nasıl ya? Ben yemekte bunları hep yiyorum.
Aa, güzel gözüküyor.
Bu senin. Yeme dur da ikimiz aynı anda yiyelim.
<laughs>
Bak ağzındaki şeyi tükürme.
Şuna bakar mısınız? Harbi çık.
Çek.
Arkadaşlar ben öyle
Zehir gibi kokuyor değil mi? Yeme.
Lan burnuma geldi.
<laughs> Dur arkadaşlar, şu an kapatmaya çalışıyorum. 3, 2, 1. No reaction arkadaşlar. <laughs> Yut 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 ağzındaki yut. Koş lavaboya koş. Lavaboya. <laughs> Salak ya. Ye dayan kardeş. Dayan oğlum, YouTube kanalı için. Salak gitti ya. Hadi gel. Sen yemeyecek mi? <laughs> Sen yemeyecek mi hiç? Sudan bir yudum bile almadım. Ben kendime az kattım arkadaşlar. Şimdi yani konuştuk. İki kaşık içebilir miyim bundan?
Ya.
Arkadaşlar Ömer adam değil. Adam olan bundan iki kaşık daha içer. Onu.
Arkadaşlar yenilecek kadar iyi değil.
Alır. Onu. Damar.
Arkadaşlar yenilecek kadar.
Doğru reaction arkadaşlar.
Arkadaşlar aslında acısına dayanabilirim ama tadı kötü.
Anladım. <laughs> Arkadaşlar tutabilir.
Arkadaşlar tadı kötü ya.
Arkadaşlar ikinci.
Tadı iğrenç.
No reaction, hiç acı değil arkadaşlar.
Arkadaşlar acı değil ama tadı iğrenç.
Evet. Doğru söylüyor.
Şimdi bu turu Mahmut kazandı 1-0.
Ben iki tane daha üç kaşık içtim ben şimdi, yani konuşma.
O zaman 2 3. Ben bir yeni acımıza bakıp geleyim.
Her başka yeni acımız yok, sadece bunu içeceğiz arkadaşlar video. Dur anneme sorayım bir şey.
Arkadaşlar
Acı biber değil.
Yani acı değil. Acı değil de dayanır ama tadı iğrençti.
Yok.
Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar.
Dur hayır daha içeceğiz. Ben içeceğim.
Ben ölürüm.
Arkadaşlarım az su içeyim, izin verin.
Arkadaşlar tadı iğrenç.
Ama bu şeyle tavukla çok güzel oluyor.
Arkadaşlar bakın şuradan.
Şimdi markayı vermeyelim de arkadaşlar.
Verelim.
Hayır niye veriyoruz? Sponsoru değiliz sonuçta markanın. Alın. İnşallah. Alın bol bol işte. Bir markası.
Arkadaşlar ölüyorum.
Ananı.
Arkadaşlar deneyebilir miyim acaba?
Üstüme tamlamış acı.
Arkadaşlar çok çok azıcık katacağım.
Ben de katayım ya çok az.
Minnacık. Bir tanecik.
Bak. Tamam.
Oha. Yemem.
Ömer çok az.
Yemem.
Tamam azını ye.
Yemem. Yemem.
Azını ye. Azını ye bari.
Arkadaşlar sadece yalayabilirim.
Ye oğlum ye. Böyle yapmayla olmaz.
Yuttum. Yuttum.
Arkadaşlar 3 kaşık yedim, şimdi konuşmayın. Ömer konuşma. 3 kaşık yedim. Su sadece 2 yudum aldım. Az önce. Sadece 2 yudum aldım.
Arkadaşlar iğrenç. Dayanabilirim ama tadı iğrenç.
Arkadaşlar bir dahaki videoda en büyük kaşıkla yiyeceğim bunu.
Arkadaşlar bir dahaki videoda da
Çok güzel. Kapanış için bir tane daha yiyelim arkadaşlar.
arkadaşlar size bir şey söyleyeyim.
Kapanış için yiyeceğim oğlum. Al al.
Arkadaşlar bir dahaki video içinde acı bir şeker bulabilirsek onunla da bir videomuz gelecek.
Al al al.
Görüşürüz. Bay bay.